Günde 3 ile 5 saatini sosyal medyada harcıyorsan bu videoyu sonuna kadar izle artık çünkü harcamana gerek kalmayacak. Bu göstermiş olduğum yapay zeka yazılımı sizin adınıza paylaşmış olduğunuz bir platformdan direkt otomatikman hepsinde paylaşmasını sağlayacak. Peki nasıl mı? Sosyal paylaşım bir yana dursun, sürekli affiliate marketinden gelen paraları da kazanmaya çalışacaksınız. Bir haftada neredeyse 400 dolara yakın bir para kazandık. Tabii ki sadece bir platformdan değil, daha çok farklı platformlardan da geliyor. Sen de nasıl yapılacağını merak ediyorsan dediklerimi adım adım uygula. Birinci adım, impact.com internet sayfasına gelerek burada çalışmak istediğin affiliate marketlerinden bir tanesini bulman. Çalışacağın marketi bulduktan sonra sana vermiş olduğu affiliate linki buradan kopyalaman. İkinci kısım, yapay zeka Pictory internet sayfasına geliyorsun ve ikinci kısımda article'da video kısmına bir blog postu paylaşıyorsun Canva ile ilgili. Çünkü Canva'nın affiliate'ini yapıyoruz. Blog linkini paylaşınca otomatik yazıyı yazıyor ve burada sana bir video yapıyor. İndirdiğim bu videoyu Repurpose.io'ya koyduktan sonra bir platforma koyuyorum. O otomatik olarak hepsini bu görmüş olduğunuz platformlarda vermiş olduğum zaman diliminde otomatik olarak paylaşıyor. Bir daha koyduğumda yine aynısını baştan saracak altına affiliate linklerimle. Devam ederseniz bir ay içerisinde 2000 pound'un üzerinde para da kazanabilirsiniz. Daha detaylı bilgi için aşağıda yorumlarda DM yazmanız yeterli.